Evet arkadaşlar, bugün sen bir sus sanırım.
Geldik Kuzguncuk'a.
Bugün geldik Kuzguncuk'a.
Kanka
Ama yüzüm, yüzüm ne kadar kırmızı. Allık değil arkadaşlar, soğuk.
Ben de ağlığım kaldı.
Her yer, her yer yılbaşı olmuş.
Kanka şunları göstersene drone'ları. Çok güzel oluyor.
Bir dakika, fırçayı izle biraz. Tamam ama bizi şey sanacaklar. Şaban'ın bir tane resmi var ya, tavuğa camdan ekmekle banıyor.
Ha evet biliyorum. Aa, resim değil o.
Niye sik gibi cevap veriyorsun bana?
Film kanka.
Arkadaşlar onu boş verin, ben size anlatayım. Ayşe yedi plus ne ya?
Sekiz.
sekiz plus ne?
Kanka on üç alacağım.
Yolun ortasında da allıklanıyor arkadaşlar. Alıksız kal, allıksız kalma. Millet de fotoğraf çekiliyor. Kan de, de, dediğim gideceğimiz kafe şurası bu arada.
Kafeye mi gideceğiz?
Evet ama sonra önce o yılbaşı yerine gidelim.
Güzel bir konsepti varsa otururuz.
Ha, neyse arkadaşlar, bugün Kuzguncuk'a geldik. Ee, sonunda Ayşe ile e, gerçekleştirmiş olduğumuz bir buluşma daha.
Hı hı. Dilek.
Hı hı.
Dilek listemizde bir tık daha atıldı. Bir dahaki dilek listemiz ne Betül?
Evet, yıl.
Doğum günü.
Sen karar ver, ben gerçekleştireyim.
<laughs>
Ama dört say var. Ona da olmaz o kadar.
Tamam, Esra'nın doğum günü. Ay doğum günü de düğünü.
Esma'nın düğününe beni niye çağırsın?
Kanka nikah şahidim geleceksin, kombin yapacağım o kadar. Salak mısın?
Tamam da sen niye beni çağırıyorsun, anladın mı?
Evet diyeceğim falan. Kanka nikah şahidiyim.
Tamam da nikah şahidinde bir şey düşmez.
Tamam ben halledeceğim. Gelecek.
Yok kanka, çağırma beni.
Esma seni çağıracaklar. Konuştuğumuz şeylere bak ya.
Onca lafları söyleyip söyleyip beni çağırmışsın.
Şu nedir ayrıca?
Tamam mı Ayşe?
Tamam hadi. Kas saçım kabarmış.
Evet. Tam başka ne anlatayım? Geldik işte.
Ya bir şey konuşuyorduk. Ha tamam.
Ne konuşuyorduk? Sen dedim bu benim ilk sayfam. İlk defa Kuzguncuk'a geliyorum. Bildiğim her şeyi unuttum dedi. Ben dedim sen sakin ol, ben sana öğreteceğim dedim.
<laughs>
Öyle geldik.
X O X O. Gasto. Kanka kilisede de çekilmez mi? Kilisede mi çekilmez?
Hemen o.
<laughs>